İslam'da nikah zina aracı değildir. İslam'da kutsal bir bağ olarak görülen evlilik, nikah akdi ile teminat altına alınmıştır. Ayrıca nikah, toplumun en temel direği olan aile kurumunu da muhafaza ederek neslin temiz bir şekilde devamını sağlamaktadır. Kısacası nikah, en şerefli varlık olan insanın korunmasını ve soyunun devamını sağlayan yüce bir değerdir. Nikah, aslında sadece Müslümanların değil, tüm insanlığın ortak bir değeridir. Çünkü sağlıklı ve huzurlu bir toplumun inşası ve devamı ancak ve ancak sağlam ailelerin oluşmasından geçmektedir. O nedenle de nikah tüm insanlığın önemsediği bir değerdir. Ancak şunu da iyi bilmek gerekir ki bu yüce kurum sadece ve sadece İslam dininde hak ettiği yeri almıştır. Fakat bazı sapık fırkalar ne yazık ki kutsal olan nikah kurumunu mute nikahı adı altında yok etmek istemektedirler. Halbuki Müslüman olduklarını iddia eden bu kokuşmuş, şeytani zihniyet, bu tür bir yöntemle zinayı meşrulaştırmaya çalışmaktadırlar. Küfrün yeni bir tuzağı olarak ortaya sunulan mute nikahı, İslam toplumlarının temeline konulmak istenen bir bombadır. Rabbim tüm İslam alemini bu tür tehlikelerden ve küfre hizmet eden şeytanlaşmış milletlerin şerrinden muhafaza eylesin. İslam toplumlarını bozmayı hedefleyenler, son zamanlarda mute nikahı ile yapılan rezilliklere ve çirkinliklere bir yenisini daha ekledi. Son rezillik, mobil mesajlaşma uygulamasında kurulan gruplar üzerinden geçici nikah yapılması. Mesajlaşma üzerinden belirli paralar karşılığında yapılan bu geçici nikahla belli ki zinaya giden yollara kolaylaştırarak daha da yaygın hale getirmek istiyorlar. Sevgili Peygamberimizin bu tür nikahın haram olduğunu beyan etmesi, böyle bir uygulamanın İslam'da kesinlikle yeri olmadığını göstermektedir. Rabbim bizleri ve neslimizi bu tür sapıklıklardan muhafaza eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Kadın dört şeyi için nikah edilir. Malı, soyu, güzelliği ve dini. Sen dindar olanını seç ki evin bereket bulsun. Peygamber Efendimizin bizlere kadını dört özelliğinden dolayı nikahlamamız gerektiğini ve bu dört özelliğin içinden de dindar olanını tercih etmemiz gerektiğini tavsiye etmesi oldukça önemlidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hususta ümmetine vermek istediği mesaj oldukça açık ve nettir. Evlilik sadece bir takım nefsani ya da şehveti duygular için yapılmamalıdır. İslam'da evlenmenin birden fazla sebebi ve maksadı vardır.
Bunların başında ise ruh ve beden sağlığı içinde toplumun manevi mirası ve değerleriyle bütünleşmiş nesiller yetiştirmek gelmektedir. Şunu tekrar belirtmek isteriz ki, İslam dini zinayı kesin olarak yasaklamıştır. Kadınla erkek arasındaki cinsi ilişkinin tek meşru yolu olarak da nikahı getirmiştir. Ancak evlilikten maksat yalnızca cinsi tatmin sağlamak değildir. Eğer öyle olsaydı, bunu geçici veya bir zamanla sınırlı olması da makul ve meşru olurdu. Günümüzde sırf cinsel tatmin sağlamak için kıyılan mute nikahlarının hangi amaca hizmet ettiği açıkça ortadadır. Bu, düpedüz Müslüman olduklarını iddia eden sapkınların zinayı meşru kılmak için uydurdukları bir kılıftır. İslam'da evlilikler zinayı teşvik için değil, engellemek için vardır. Ez cümle her işte olduğu gibi evlilikte de Allah'ımızın rızasını gözetmemiz gerekiyor. Geçici zevkleri elde edeceğim diyerek asla nefsimize hoş gelen şeylere meyletmemeliyiz. Bizlerin ve neslimizin temiz kalması mutlaka Rabbimizin emirlerine uymakla ve onun Habibi olan Peygamber Efendimiz'e tabi olmakla mümkündür. O nedenle Rabbimiz tüm İslam alemini pak olan ehli sünnet çizgisinden ayırmasın. Küfre hizmet eden sapık fikir ve akımlardan da muhafaza eylesin. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.